Selam gençler, ne haber? Bugün yeni bir Minecraft Pocket Edition Türkçe Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son şu evi yapmıştık. Hatta yapacağız, daha devam edeceğiz buna. Ve görüyorsunuz yavaştan burayı kaldırmaya başladım. Yorumlarda bana çok dediniz, orayı kaldırabilirsin, bu mekan yerini kaldırma demiştiniz. O şu düzlük alanı kaldırmayacağım ama şu tepedeki ve yanlardaki duvarların bir miktar da olsa kaldıracağım. O zaman başlayalım, ne diyeyim yani. <laughs> Bu arada bizim videolarımızda haberdar olmak istiyorsanız gerçekten kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni gelen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben lafı fazla uzatmayacağım. Burayı tamamlayacağım şimdi. Hadi videomuza geçelim. Gençlik, size bir şey diyeyim abi. Acaba şu üstteki FPS değerini kapatsam mı? Yani onun yerine başka bir şey mi koysam bilemedim çünkü. O engel olmuyordu inşallah video için ya. Aslında olacağını da sanmıyorum ama bilmiyorum, eğer rahatsız ediyorsa bu kapatabilirim yani sonraki bölümlerde. Bunu yazabilirsiniz. Bu arada ne yapacaktım lan ben? Ha, şeyi kaldıracaktım. Evet. Onu ben halledeyim. Niye mekana geldim hiç bilmiyorum. Ha, mekana şunun için geldim. Ben cam üretiyordum burada. Video dışı halledeyim dediydim. Şimdi ben bunları bir alayım da hepsini. Bunları aldım 64. Bir de demir varmış fazladan. Onları da aldım. Maden durumunda bir sıkıntı yok. Sadece bilmiyorum, elmastan set yapacağım ama değer mi hiç bilmiyorum. Aslında şey için değer, böyle güçlü canavarlar için değer ama ben şimdilik yapmak istemiyorum diyormuşum. Yapayım isterseniz. Bunu da yapmadım demeyeyim yani. <laughs> Elmas seti yapıyorum. Yalnız bunlar Netherite'a çeviririm yakın bir zamanda. Siz hiç merak etmeyin. İstikrarlı bir şekilde yapacağız bunu. 19 tane elmasımız kalmış. Ben bunları ileride biriktirmek istiyorum. Neyse giyelim. Öf, gerçekten süper olduk. Tamamdır, burayı kaldırmaya başlayabiliriz. Hadi bismillah. Hemen biter mi bu ya? <laughs> Üf. Abi inanılmaz derecede toprak var. Oyun aşırı kasıyor. Abi cidden 10 FPS de oynanmaz harbiden ya. Ben bunların hepsini <laughs> topluyorum. İnanılmaz bir şeymiş ya. Topla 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 topla. Şöyle yapalım bu arada bunu. Aynen. Bakayım. Tamam. Şunun bir kısmını biraz alacağım. Ha şöyle. Tamam. Yalnız böyle saçma olmadı mı cidden ya? Baksanıza. Ben şuralara alıyorum cidden. Hani dur bak, şurayı buralardan itibaren alıyor. Allah, ne yaptım ben? Buraları buradan itibaren aldım. Tamam. Böyle daha iyi abi ya. Böyle seviyorum ben böyle. Ne yapalım şimdi? Ben şunları halledeyim ya. Şu evdeki son dekorasyonları yapacağız. Hadi bakalım. O da nasıl konuşmazsa <laughs> bile. Yapacağız ne abi? Oo, tarla büyümüş. Güzel. Hasat edeceğiz yakında. <laughs> Ha buralara şöyle bir cam döşeyelim. Tamam. Hata yaparsak da sorun değil. Ben onu düzeltirim bir yerde. Şöyle yapıp toprak koyalım. Ardından ne yapacağımı size göstereyim şimdi. Böyle saksı falan yapılıyormuş. Onları ben yapacağım.
Evet, elden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Yine dediğim gibi bir şeyler deniyorum abi. Denemeden bir şey olmaz derler. Alın size lüküs bir ev. <laughs> Daha burası boş, içi dolu olacak. Şimdi ben o sırasıya ne yapabilirim? Netherite bulabiliriz sizinle beraber. Çok güzel bir taktik buldum. Onu yapacağım birazdan. Benim çok fazla barutum var. Ve bayağı da kum var. Onlarla bayağı bir TNT yapalım. Değil mi abi? Hemen yapalım o zaman. Ne kadar yapabilirim bilmiyorum. 9 tane yapılabiliyormuş. Yap abi 9 tane. Tamam, başlayalım. Netherite hava başlasın. <laughs> Bayağı bir alan açmışım buraya. Burası Netherite'ı bulacağım yer. Buldum hatta. Bura Netherite'ı bulduğum yer. Şimdi kısaca nereden geleceğiz? Eksilerden bir gidelim.
Oh be, şükürler olsun çıkabildim. En sonki yere baktım. Şimdi ben gideyim abi. Bu netherite'ları bir şey yapayım. 2 tane külçe yapabiliriz. Onu neye basarız? Bir zaten kazmamız vardı. Küreye basabilirim ve baltaya basabilirim. Kılıçla işim yok şu anlık. Keskinlik basarız ona en olmadı. Çok bir değişiklik olacağını sanmıyorum kılıçta ama kazmada, baltada, kürekte bayağı iş görebilir. O yüzden öyle onları üst seviyeye çıkartabilirim. İstiyorsanız yaparız ya bir ara. Ama daha fazla netherite'e ihtiyacım var. Evet, çıktık. Ya o yüzden arkadaşlar daha fazla böyle maden toplayacağız. Yalnız her şeyimin canı yavaş yavaş azalıyor ya. Ben buna bir çözüm bulmalıyım. Neyse. 9 tane var. 9'unu hemen eritebiliriz. Bir dakika. Oha, biz ne toplamışız öyle, bir dakika. Biz neler neler toplamışız. Harika. 9 tanesi hazır. Geri kalanını da şöyle koyarız. 13. Ben bunlarla netherite külçesi yapayım. Bir dakika. 2 tane yaptık. Birazcık daha şunu koyalım da. Tamamdır. Burada unuttuğumuz bir şey var mı? Hepsine bakıyorum. 3 tane netherite külçesi yaptık. Ve altın da var. Şu an bayağı iyiyiz abi.
Evet gençler, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Merak etmeyin, böyle tarz içerikler gelecek. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız tabii ki de videomuza like atmayı ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olmayı gerçekten unutmayın. Altta abone ol butonu var. Abone olabilirsiniz oradan. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.